Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri yoğunluk ile ilgili bir deney yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bu deneyde ihtiyacımız olan malzemelerimiz bir kap içerisinde su. Ee, bunun içinde su var. Ee, iki tane pet şişe lazım. Bir tanesinin içinde çamur, toprak falan var arkadaşlar. Bunun içine de biraz pamuk dolduracağım. Pamuklarımın içine serpeceğim. Arkadaşlar e, ben bu pamukları şişemin içine doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben pet şişemin içine e, pamuklarımı doldurdum. Şimdi sıkıca ağzını kapatıyorum. Hemen sıkıca kapatalım. Evet arkadaşlar, iki pet şişem de burada. Şimdi bunları suyun üstüne koyacağım. Dikkatlice. Bakın arkadaşlar, bu havada kaldı. Çünkü arkadaşlar yani bu deneyde bunu çıkarıyoruz. E, çünkü kütlesi daha fazla olanın yoğunluğu daha fazladır. Burada kütlesi daha fazla olan çamur ve topraktı ve bu yüzden havada kaldı. Bu pamuklar ise kütlesi daha azdı ve havada kaldı. Öbür deneylerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.